Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Nereden nereye serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve geldik en önemli konuya. Konumuz İnkılap Tarihi. Biliyorsunuz ki ÖSYM her sene İnkılap Tarihinden iki soru seçiyor. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen soruları geçiyoruz. Hadi bakalım. Oynatma listesine mutlaka göz atıyoruz. Biliyorsunuz ki en baştan başlamıştık. Diğer hocalarımın isimlerini ben açıklama kısmında belirteceğim. Biliyorsunuz ki çok değerli hocalarla birlikte çalışıyoruz. Çok değerli hocalarla birlikte bu seriyi başlattık. Eminim ki işinize çok yarayacaktır. Hazır mıyız? Hazırsanız hemen başlıyoruz. İlk sorumuz şu şekilde. Sorular ÖSYM benzeri değerli arkadaşlarım. ÖSYM'nin tercih ettiği konu ve soru stiliyle alakalı. Hazırsanız hemen başlayalım. Diyor ki buna göre ayaklanma çıkaran çevrelerin uygulamalarından hangilerine tepki duydukları söylenebilir? Bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nde 13 Nisan 1909 tarihinde bir takım çevreler 31 Mart ayaklanmasını çıkartmışlardır. Hatırlıyoruz değil mi? 31 Mart vakası biliyorsunuz ki meşruti rejime karşı çıkan isyandır. Ve bu isyan sonucunda 2. Abdülhamit tahttan indirilmişti. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bunlar yeniliğe karşı çıkmışlarsa saltanat ve teokrasik yönetime karşılar mıdır? Değillerdir. Çünkü saltanat ve teokrasi Osmanlı'nın yapı taşlarıdır değil mi? Bunlar yeniliğe karşı çıkmışlardır. O yüzden cevabımız yalnız 3 olacaktır. Dikkat ediyoruz. Unutmuyoruz. 31 Mart vakasından sonra 2. Abdülhamit tahttan indirilmiş. Yerine 5. Mehmet Reşat getirilmiştir. Ve isyanı çıkaranlar genelde yeniliği istemeyenler olmuştur. Peki hocam bu ayaklanmayı hangi ordu bastırmıştı? Onun hakkında da bilgi verir misiniz? Ayaklanmayı bastıran ordunun ismi Hareket Ordusu'dur. Ve unutmuyoruz, Hareket Ordusu'nun başında Mustafa Kemal yoktur. Mustafa Kemal sadece ordunun içindedir. Ordunun başında yer alan kişi Mahmut Şevket Paşa'dır. Devam edelim. Geldik diğer soruya. Sorumuz şöyle. Mükemmel kesmişim yine değil mi? Buna göre İtilaf Devletleri'nin bu maddeyle aşağıdakilerden hangisini amaçladıkları söylenemez. Mondros Mütarekesi'nin 7. maddesinde İtilaf Devletleri güvenliklerini tehdit eden herhangi bir durum karşısında istedikleri stratejik bölgeyi işgal etme hakkına sahiptirler hükmü yer almıştır. Buradaki amaç ne? İşgallere hukuki zemin hazırlama. Osmanlı topraklarının işgalini kolaylaştırma. Bu bir ellerinde belge var değerli arkadaşlarım. İşgaller için haklı gerekçe, hukuki zeminden bahsettik. Wilson ilkelerine ters düşmeme. Eğer ABD'ye ters düşerlerse araları açılır değil mi? O yüzden böyle bir madde eklediler. Osmanlı Devleti'ni parçalayacaklar mı? Parçalayacaklar. Güvenliklerini tehdit eden yer diyor. Bahsettikleri yer zaten Anadolu'dur. Boğazlar bölgesinin denetimini sağlamakla alakalı bir şey yoktur ki zaten Mondros Ateşkes Antlaşması'yla Osmanlı Devleti Fiilen işgal altındaydı değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Resmen zaten 16 Mart 1920 yılında işgal edilecekti. Cevabımız E şıkkı. Mondros'un 7 ve 24. maddesine dikkat ediyoruz. 7. maddeyi okuduk. 24. madde ise şu şekilde. Vilayet-i Sitte'de herhangi bir karışıklık çıkarsa orası işgal edilecektir diyor. Onu da unutmayın. Oradaki amaç Ermeni devletinin kurulmasını sağlamaktı. Devam edelim. Sorumuz şöyle canlar. İtilaf devletlerinin tedirginlik duymalarına durumlarından hangileri sebep olmuştur? İtilaf devletleri Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'nda tarafsız kalmasından yanaydı. Osmanlı Devleti'nin diğer grupta yer almasından tedirginlik duyuyorlardı. Yani neden Osmanlı'nın savaşa katılmasını istemiyorlar? İlk öncül savaşın daha geniş bir coğrafyaya yayılmasından korkuyorlar mı? Korkuyorlar çünkü her yere asker göndermek durumundalar. Bu bir. Açılacak yeni cephelerde kayıpları artacak mı? Tabii ki artacak. Osmanlı Devleti biliyorsunuz ki o dönem Orta Doğu'ya sahipti ve yeni cephelerde açılacaktı. Sömürge alanlarını daha da genişlemesi? Hayır, böyle bir şey yok. Eğer Osmanlı savaşa dahil olursa sömürgeleri tehlikeye girer. Genişlemez. O yüzden cevabımız 1 ile 2 olacaktır. Anlaştık mı? Devam edelim. Geldik diğer soruya şimdi. Büyük Millet Meclisi'nin Güçler Birliği ilkesini uygulamasında durumlarından hangilerini öncelikle sağlamak istemiş olabilir? 23 Nisan 1920'de açılan Büyük Millet Meclisi ülkenin işgal edilmesi ve olağanüstü şartlardan dolayı Güçler Birliği ilkesini uygulamıştı. Hocam Güçler Birliği ne demek? Sevgili arkadaşlarım, Güçler Birliği yasama, yürütme ve yargının tek elde toplanmasıdır. Peki hocam amaç ne? Amaç hızlı karar alıp vermedir. Anlaştık mı? Şimdi ilk öncüle baktığımızda hızlı karar, ah bak ulaştık. Demokratik hareketlere hız verme. Güçler Birliği'nde demokrasiden bahsedemiyoruz değerli arkadaşlarım. Çünkü her şey tek eldeyse demokrasi sınırlıdır. Demokrasiye örnek nasıl verebiliriz? Seçimleri örnek verebiliriz. Osmanlı saltanatını yok saymayla alakalı bir şey yoktur burada değerli arkadaşlarım. Osmanlı saltanatını nasıl yok sayacaksın? Şöyle bir madde varsa. TBMM'nin üstünde hiçbir güç yoktur derse. Cevabımız yalnız bir. Hadi bakalım. Devam edelim. Şimdi şu kavramlara dikkat etmemiz lazım. Hocam o kavramlar ne diye sizleri duyuyor gibiyim. Sevgili arkadaşım, ulusal egemenlik ve bağımsızlık nedir? Şimdi püf noktaları vereceğim sizlere. Milli mücadele döneminde genelgeler ve kongreler sürecinde kabul edilen maddelerinden hangileri de ulusal egemenlik? Bakın sevgili arkadaşlarım, canımın cananları, iki gözümün çiçekleri. Egemenlik denildi mi aklınıza sizin iradeniz gelecektir. Halk egemenliği gelecektir. Ama bağımsızlık denildi mi aklınıza direniş gelecek, aklınıza milliyetçilik gelecek, aklınıza bağımsızlık duyguları gelecek. Yani bağımsızlık için savaş gelecek. Milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Burada egemenlikten bahsedebilir misin? Bahsedemezsin. Burada toprak bütünlüğünden bahsedilmiş. Bu ne hele? Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı. Ne dedim size? Sizin iradeniz dedim. Bu bir.
Manda ve himayeyi gördünüz mü? Aklınıza tek şey gelecek. Nedir o hocam? Tabii ki bağımsızlıktır. Bunu da ele. Kuvvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Burada hem bağımsızlık var hem ulusal egemenlik var. Cevabımız 2 ile 4 olacaktır. Egemenlik ve bağımsızlığa dikkat, dikkat. Geldik diğer soruya. Ben buna yıldız bırakıyorum. Doğru yapanlar yorumda belirsin bakalım. Onlara bir kalp bırakayım. Milli mücadelenin kazanılmasından sonra gibi durumların aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olduğu söylenebilir? Bakalım şimdi. Büyük Millet Meclisi'nde halifeliğin kaldırılması konusunda şiddetli tartışmaların yaşanması, mecliste siyasi görüş ayrılıklarının ortaya çıkması, yenilikleri gerçekleştirecek taze bir kadroya ihtiyaç duyulması. Halifelik kaç yılında kaldırıldı hocam? 3 Mart 1924. Öncesini bir kenara atacaksınız. Seçimlerin yenilenip ikinci TBMM'nin açılması. Şimdi halifenin kaldırılmasıyla ya da görüş ayrılıklarının ikinci TBMM ile alakası var mı? Hayır yok. Sen bunu ele bakalım. Cumhuriyet'in ilanı 29 Ekim 1923. Ben size ne demiştim sevgili arkadaşlarım? Ne demiştim size? Sonrasına gideceksiniz. 3 Mart 1924'te kaldırıldı. Öncesi. Lozan Barış Antlaşması'nın onaylanması öncesinde onaylandı zaten. Meclis hükümeti sisteminin uygulanması 1. TBMM'de var olan bir durumdur. Bakın siz cevabı nereden çıkaracaksınız? Nereden hocam? Mecliste siyasi görüş ayrılıkları var. Halifenin kaldırılmasından sonra biliyorsunuz ki bir parti kuruluyor. Hangi parti hocam? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Mustafa Kemal'in yakın arkadaşları tarafından kurulmuştu. İşte tüm bu sebepler çok partili siyasal yaşama geçilmesiyle ilgili durumlardır. Hatta halifeliğin kaldırılmasından sonra Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kuruluyor ve tepki gösteriyorlar. Hemen ardından Şeyh Said isyanı çıkıyor ve Şeyh Said isyanı sonucu zaten parti kapatılıyordu. Cevabımız E şıkkı. Doğru yapanlar yorumda belirsin. Buna benzer bir soru MSÜ'de çıktı değerli arkadaşlarım. Geçen pazar günkü sınav. Yakın yani. Bakın ne diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki gelişmeler karşısında Türkiye'nin aldığı önlemler arasında gösterilemez? Çocuklar yorum yapmış. Hocam yazdığınız hiçbir şey çıkmadı. Ah ah. Ah. Beni dikkatlice dinlesen, hızlı hızlı geçmesen MSÜ'yü 5'te 5 yapacaksın. Ve şunu diyordum. Özellikle sayısalcı arkadaşlarıma, iki gözümün çiçeklerine. Dedim ki ÖSYM bilgi soracak. Bilgi soracak. Bol bak, bilgilere çok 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 önem verdim. Bilgiler çıkacak dedim. Çıkacak dedim. ÖSYM işinizi zorlaştıracak dedim. Ama siz ne dediniz? Hocam ben sayısalcıyım şimdi bir de bununla mı uğraşacağım dediniz. Ama öyle. Uğraşacaksın. Uğraşmadan olmaz. Çalışmayana ekmek yok. Bakalım.
1929 yılında ABD'de başlayan dünya ekonomik bunalımı tüm dünyada ülkelerini ve Türkiye'yi de ekonomik yönden olumsuz etkilemiştir. Türkiye Cumhuriyeti bu bunalımdan en az zararla çıkmak için çeşitli tedbirler almak zorunda kalmıştır. Aynı soru aynı, değişen hiçbir şey yok. Yerli mal kullanımına özen gösterecek misin? Gösterecek misin? Aynı soru. Teşviki sanayiyi bırakacaksın. Niye hocam? Birazdan geleceğim. Devletçi ekonomi modeli benimsenecek mi? Devletçilik uygulamaya girecek. Birinci 5 yıllık bu da vardı. Milli iktisat ve tasarruf kurulacak mı? Kurulacak. Ancak 1929 diyor değil mi? Teşviki sanayi 1927 yılıdır değerli arkadaşlarım. Öncesinde çıkarılan bir kanundu ve bu teşviki sanayi ne yazık ki başarılı olamıyordu. Neyden dolayı? Dünya ekonomik buhranından dolayı. Birazcık tarihlere dikkat etseniz her şey iyi olacak. Sevgili arkadaşlarım, TYT'yi bitirdik. Sonraki paylaşımlarda AYT sizleri bekliyor olacak. Nereden nereye serisi için diğer hocalarımın isimlerini açıklama kısmında belirteceğim. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.